Emek Partisi ve Emek Gençliği olarak hazırladığımız Mesleki Eğitim Merkezleri raporunun sonuçlarını paylaşmak için buradayız. Raporumuz eğitim hakkının nasıl yok edildiğini, eğitimin sistematik olarak ticarileştirilip sermayenin çıkarlarına hizmet eden bir yapıya dönüştürüldüğünü, çocukların MESEM eliyle nasıl ucuz emek gücü olarak sömürüldüğünü gözler önüne seriyor. 2002'den bu yana sürdürülen eğitim politikalarıyla gençler beceri geliştirmekten uzak ve bilim dışı içeriklerle kuşatılmış, kapitalistlerin ucuz iş gücü ihtiyacını karşılamaya hizmet eden bir eğitim anlayışına mahkum edilmiştir. MESEM programı da çocuk emeğinin sömürülmesini yasal bir eğitim programıyla meşrulaştırarak her yaştan öğrenciyi ağır çalışma koşullarına sürüklüyor. Adeta eti de kemiği de sizin denilerek çocukların sağlıkları, çocuklukları ve gençlikleri sermayenin kar hırsına feda ediliyor. MESEM programı küçük ve orta ölçekli işletmelerden Türkiye'nin en büyük sermaye gruplarına kadar geniş bir kesimin ucuz iş gücü ihtiyacını karşılamak için yürürlüğe konulmuştur. Haftanın 4 günü iş yerinde, sadece bir günü okulda teorik eğitim alan öğrenciler düşük ücretlerle çalıştırılıyor. Hatta patronların çoğu bu mevzuata uymuyor. MESEM öğrencileri pek çok işletmede haftanın 6 günü, 7 günü çalıştırılıyor. Ücretlerin işsizlik sigortası fonundan karşılanması ise bu programı sermaye için bedava iş gücü haline getiriyor. Emekçi aileler ekonomik zorluklar nedeniyle ve mesleki gelecek beklentisiyle çocuklarını bu programa yönlendirmek zorunda kaldığını ifade ediyor. Sahadan elde edilen verilerle hazırlanan bu rapor, tek adam rejiminin eğitim politikalarına karşı parasız, bilimsel ve demokratik eğitimi savunan kesimlere aynı zamanda bir mücadele çağrısıdır. Raporumuzda MESEM'lerin en temel sorunlarını ortaya koyuyoruz. Alınmayan işçi sağlığı ve güvenliği önlemleri, denetimsizlik, sermayeye aktarılan kaynaklar, yolsuzluklar ve usulsüzlükler, görünüşte ışıltılı bir eğitim modeli olarak sunulan MESEM'ler aslında okul yönetimlerine ve öğretmenlere Milli Eğitim Bakanlığı tarafından yapılan baskılarla öğrencilere zorla dayatılıyor ve özendiriliyor. Öğrenciler okul yönetimleri ve öğretmenler aracılığıyla kendilerine üniversite okuyanlar da işsiz denilerek MESEM'lere gidin çağrısını yapıyor. MESEM'lerde yaşanan 3 temel sorunu öne çıkarıyoruz. Son 11 yılda en az 754 çocuk işçi iş cinayetlerinde hayatını kaybetti. 2023 yılında ise MESEM kapsamında çalışan 9 çocuk işçi yaşamını yitirdi.
Bu çocukları iş cinayetlerine sürükleyen koşullar gün gibi ortadadır. Uzun çalışma saatleri, yetersiz güvenlik önlemleri ve patron baskısı. MESEM, öğrencilerin mesai saatleri çoğu zaman ihlal ediliyor, patronların keyfi kararlarına göre çalıştırılıyorlar. Tatil ve dinlenme hakları dahi gasp ediliyor.
Parasız, bilimsel, demokratik eğitim.
Ayrıca bugün MESEM öğrencilerinin büyük bir kısmı meslek edinmekten ziyade ailelerin geçimine katkıda bulunmak zorunda kaldığı için bu programa kaydoluyor. Aldıkları ücret ise ne kendilerinin ne de ailelerin ihtiyaçlarını karşılamaya yetmiyor. Kendi ilgi alanlarına yönelmekten, sosyal kültürel ihtiyaçlarını karşılama imkanlarından yoksun bırakılmış öğrenciler için insanlık dışı koşullarına rağmen MESEM'ler tek çare olarak görülüyor. MESEM programının mesleki eğitim iddiası bakanlığın yalanlarının aksine bir iddiadan ibarettir. Bu programın mesleki eğitimle hiçbir ilgisi yoktur. Öğrenciler iş yerlerinde fiilen bir işçi gibi çalıştırılıyor ve mesleki eğitimden koparılıyor. Eğitimcilerin desteğinden yoksun iş kazalarına maruz kalıyor ve hatta fiziksel şiddet, dayak ve taciz gibi sorunlarla karşılaşıyorlar. En ağır aşağılayıcı ve güvencesiz yaşam koşullarına nasıl sürüklendiğini birçok yönüyle gözler önüne seriyor. Bu nedenle çocuk emeği sömürüsüne karşı her yaştan işçi, emekçi, aydın, akademisyen ve eğitim emekçilerine bu çağ dışı programa karşı mücadelede birleşme çağrısı yapıyoruz. Çocuklarımızın, sıra arkadaşlarımızın, kardeşlerimizin geleceğini sermayenin insafına bırakmayacağız. MESEM programı tek adam yönetimi ve temsilcisi olduğu sermaye sınıfının mesleki eğitime yönelik politikalarının geldiği aşamanın en somut göstergesidir. Mesleki eğitim, iktidar ve sermaye ortaklığında oyuncak edilmiş sermaye örgütlerinin emri ve isteği neyse ona göre şekillenmiştir.